Dilenci gibi yaklaştığı evin kapısını hırsız gibi açtı. Hatay'ın Hassa ilçesinde dilenci görünümüyle geldiği dairenin kapısını hırsız gibi açmak isteyen kadın, ev sahibinin ihbarı üzerine jandarma ekibince suçüstü yakalandı. Edinilen bilgilere göre, Hassa İlçe Jandarma Komutanlığı'na Akbez Mahallesi'nde ikamet eden H, beş yüzüncü R, isimli vatandaş evde bulunduğu esnada kapının hırsızlık amaçlı zorlandığı ihbarında bulundu. Bu arada ev sahibi, kapı deliğinden baktığında dilenci olduğunu fark etti ve kapıyı açmadı, bunun üzerine dilencinin özel aparat yardımı ile kapının kilit sistemini açmaya çalıştığını fark etmesi üzerine bu anları cep telefonu ile kaydetti. Hırsızlık için kapıyı zorlayan kadın, video çekildiğini fark etmesiyle kaçtı. Olay ile ilgili Jandarma Suç Araştırma Timi, J A S A T, tarafından titiz çalışma sonucu şüpheli şahsın P A olduğu tespit edildi. Şüpheli şahıs yapılan araştırmaya müteakip Akbez Mahallesi'nde yakalandı. Yapılan araştırmada ise şüphelinin önce kapıyı çaldığı, kapıyı açan olursa yardım topladığını beyan ettiği, evde kimse yoksa özel aparat kullanarak evlere girdikleri belirlendi. Sorgusunda çok sayıda hırsızlık suç kaydının bulunduğu tespit edilen şüpheli şahıs çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.